ÖABT Karışık Soru Çözümü 81. ABCD paralel kenar. AE diktir ED üzerine yerleştirilmiş. EB diktir BC. EB diktir BC bu da üzerine yerleştirilmiş. CE 8 santim üzerinde. DE 6 santim üzerinde. AE BE X. AE'yi x'i koymuş, BE'yi koymamış. Ona da biz x'imizi koyalım. Yukarıdaki verilere göre x kaç santimetredir diye bize sorulmuş. Soruya baktığımızda burada bir tane dik üçgen var. Bir de burada dik üçgen var. Şeklimizin paralel kenar olduğunu biliyoruz. Karşılıklı kenarlar eşit. Bu kenarla bu kenar eşit. Bunlara da birer harf atayalım. Buraya da Y, Y diyelim bu şekilde. Burada bir tane Pisagor'dan denklem elde edeceğiz. Burada Pisagor'dan bir denklem elde edeceğiz. İkisini ortak çözdüğümüzde bu x'i buluruz. Oldukça basit bir soruymuş. Yapalım. X kare artı 36 eşittir buradaki y kare. X kare artı y kare eşittir 64. Buradaki y karenin yerine x kare artı 36 yazarsak x kare artı x kare artı 36 eşittir 64 olacak. Karşıya atarsak 2x kare eşittir 28. 4 oradan evet 28. X kare eşittir 14. X eşittir kök 14 olarak bulunmuş olur. Oldukça basit bir geometri sorusuydu. Cevabımız D şıkkı. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.